Size çok kabaca tüp bebek tedavisinden bahsedeceğim. Niye kabaca? Çünkü çok aslında detaylı bir süreç bu. Bir sürü faktör etkiliyor durumu. Kişinin durumu, eşinin durumu, yumurtaların cevabı. Tüp bebek tedavisine öncelikle nasıl karar veriyoruz? Tüp bebek tedavisi 40 yaş üzeri gebelerde birinci tercih olabiliyor. Yani gebelik isteyen kişilerde diyelim. Yine over rezervi çok erken yaşta bozulmuş olan, premature ovarian failure dediğimiz çok erken yaşta yumurtalıkların yumurta sayısı azalmış olan kadınlarda yine ilk tercih olarak önümüze çıkıyor. Tüplerle ilgili ciddi düzeltilemez bir sorunu olan, tüpleri tıkalı olan hanımlarda tüp bebek tedavisi birinci seçeneğimiz. Erkekle ilgili faktörlerde erkeklerin sperm sayısının çok çok düşük olması, bazen TESE dediğimiz erkeğin testisinden sperm toplayıp bunu laboratuvarda çoğaltıp tüp bebek yapmamız gerekecek kadar düşük sayıda sperm bile olabiliyor. Bunların hepsi tetkikler sırasında belirlenecek ve yönteme karar verilmesi gereken durumlar. Yine bir başka grup çok fazla sayıda düşüğü olan, daha önce tespit edilmiş kromozom anomalisi olan ya da ailede bir genetik hastalık taşıyıcılığı olan kişilerde tüp bebek yaparak PGD dediğimiz yöntemle bu embriyonun, sağlıklı embriyonun seçilerek rahme yerleştirilmesi tüp bebeğin birinci seçenek olarak kullanıldığı durumlardır. Normal sağlıklı hastalarda öncelikle tabii ki biz aşılama tedavisi planlıyoruz ama tüp bebeğin ilk seçenek olması da asla korkulacak bir durum değil. Çünkü tüp bebek yaptığımızda da gebelik şansını aşılamaya göre neredeyse ikiye katlamış oluyoruz. Çok yaşı ileri olan ya da çok uzun süredir infertil olan hastalarda tüp bebeği ilk seçenek olarak tercih ettiğimizde oluyor. Tamamen doktorunuzun ve sizin karar vereceği bir durum bu.